iliğine kadar sevmemiş,safi sevgiye gerçek manada hiç ulaşmamış insanların, sevgiye dair eh pehleri ya da bildimcik olmuş hallerine aldanma. Sevmek, berrak suda kendi yansımanı izlemendir. Hatasız ve eksiksiz kendini izlersin. Ya görür kabul eder, yanlışlarını bulur, doğru edersin. Ya da yanlışlarının sana verdiği geçici heveslere kapılır, çakıl taşlarının su ile kayıp gidişi gibi zamanla kıyılara dağılır gidersin. Bu bir seçim değil aslında, bu kendin. Sen ne kadar güzelsen, sevmelerin de sana dair. Sen ne kadar kendine dürüstsen, sevmen de o kadar sahicidir.